Merhabalar, Kımo'nun Yemekleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle elmalı kurabiye yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz: hamuru için iki yumurta, bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket oda ısısında margarin veya tereyağı, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, beş su bardağı un. İç harcı için beş orta boy elma, bir çay bardağından bir parmak eksik şeker, bir tatlı kaşığı tarçın, isteğe göre ceviz kullanacağız. Öncelikle elmalarımızı rendeleyip uygun bir tencereye alıyorum ve üzerine şeker serpiyorum. Şekeri tadına bakarak koydum ben. Bir çay bardağından bir parmak eksik kadar yeterli geldi. Şeker miktarını siz azaltıp ya da arttırabilirsiniz arkadaşlar. Elmalar suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Ve bir tatlı kaşığı tarçın ilave ettim. Ve soğuması için kenara bırakıyorum. Ve hamurumuzu margarin, yumurta, şeker, sıvı yağ koyup sıvıları şu şekilde karıştırıyorum önce. Daha sonra un, kabartma tozu ve vanilya ekliyorum. Ve eleyerek hamurumuza ilave ediyoruz. Bu tarifte ben toplam beş su bardağı dolu un kullandım. Siz yine unu kontrollü kullanırsınız arkadaşlar. Şöyle yumuşak bir hamur elde ettim. Çok güzel oldu hamur. Lezzeti de çok güzel oluyor arkadaşlar. Ve çok bereketli bir kurabiye oluyor. Bu tarifte toplam kırk sekiz adet kurabiye çıktı. Ve bu hamuru önce bezelere ayırıyorum. Kapak büyüklüğünde açıp kapakla keseceğim. Kenardan çıkanlarla da bir beze oldu. Soğumuş olan elmalarımızın üzerine cevizi ilave edip karıştırıyorum. İlk bezemizi açıyorum. Üzerine un serperek açıyorum. Yumuşak olduğu için yapışıyor. Un daha kolay açmayı sağlıyor. Hamurda daha az yapışmış oluyor. Şöyle şu kadar yeterli. Ve kapakla düzgün olsun diye kesiyorum. Şöyle kenarlarını alıyorum. Ve bu hamuru sekiz eşit parçaya ayırıyoruz.
Ve elmalı harcımızdan her parçaya ekliyoruz. Ve dıştan içe doğru kurabiyelerimizi çeviriyorum şu şekilde. Ve yüz seksen derece önceden ısıtmış olduğumuz fırında kurabiyelerimiz pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Ve kurabiyelerimiz pişti, servise hazır. Üzerine pudra şekeri serperek servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.